Arkadaşlar, bugün sizlerle yine yeni bir map inceleyeceğiz. Bu map'imizin ismi Ağaç Ev. Ağaç Ev'e girelim. Ağaç Ev'in dışarıdan görünüşü gerçekten böyle gayet güzel. Şu gördüğünüz karpuzları kırdığımız zaman bize böyle bir karpuz dilimi veriyor. Gayet güzel bir özellik. İlk kata çıktığımız zaman oturma odası. Gördüğünüz gibi masa, sandalye falan var. Chest var. Arka tarafta aynı şekilde. Gayet güzel bir oda. Bu katsa benim en sevdiğim oda. Hem chest odası, aynı zamanda böyle güzel bir şey var arkadaşlar. Hem fırını hem crafting table'ı hem de yatağı aynı yere güzel bir şekilde koydum arkadaşlar. Gerçekten güzel. Burada sadece dört tane chest dolu. Bu chestler yiyecekler, demir, odunlar ve yapraklar var arkadaşlar. Sadece o dördü dolu. İsterseniz onun içindekileri atabilirsiniz. Yukarı çıktığımız zaman da burada banyo var. Bu banyoyu bilerek geliştirmedim. Sizin daha iyi yapacağınızı düşünüyorum. İstediğiniz gibi yapmanız için. Üst kat çıkabilirsiniz. Etrafı izleyebilirsiniz. İsterseniz de üstüne yeni bir kat çıkabilirsiniz diye bunu böyle yaptım arkadaşlar. Gayet güzel bir map arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer map'i beğendiyseniz videoyu beğenirseniz ve paylaşırsanız sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.